Oha, attı şerefsiz Pokemon. Allah Pokemon'u. Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Safı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Assassin oynuyoruz. Faruk'la birlikteyiz. Merhaba Faruk.
Merhaba.
Merhaba.
Ay.
Evet, oo, herkeste bıçak var. Oo, gel bakalım bebeğim. Arka. Oo, oğlum bu ne?
Sen başladın mı oyuna?
Oo, egzotik yerdeyiz.
Hedef bu.
Knife in 4, 3. Oo, target.
Allah, hepimizde bıçak var.
Hepimizde bıçak var Faruk. Herkes birbirini kesiyor.
Ciddi misin?
Evet, dikkat et o yüzden.
O zaman ben seni keseceğim.
Wow, wow, wow. Sakin ol bebeğim.
Kim fırlatıyor böyle? Hayvan gibi.
Wow, wow, oh. Gel bakayım. Gel. Aa, Rock player dedi. Aa, Dragon.
Yanlış kişi dedi.
Şu an Dragon Fire. Bak hemen önümüzdeki Kamil'i öldüreceğiz. Faruk çabuk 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 al onu. Wow.
Aa, burada.
Burada lan. Çaça. Adam kaçıyor lan, iyi kaçıyor şerefsiz.
Öldüm.
Öldü.
Bizimki öldürdü beni.
Öldürdüm şerefsizi.
Helal.
Wow, şimdi bunu öldürüyorum. Onu da öldürdüm. Başka var mı? Yes!
Hı.
3, 2, 1. Başla. Al bıçağını. Her öldürmeden sonra.
Yedim onu.
O ne lan? Devante. Benim şu an.
Aa, burada.
Devante. O burada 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 burada. Çabuk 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 çabuk. Devante, herkes arkandan geliyor.
Öldürdüm ben.
Ne öldürdün oğlum? Ölmedi burada adam.
Aa, bir tane daha adam var benim.
Aa! Benim silahım niye düştü?
Ana, ben yanlış kişiyi öldürdüm.
Wrong player diyor. Öldüremiyorsun ki zaten.
Öldürdüm.
Öldüremedin. Nasıl öldürdün?
Yanlış suçlu dedi.
Oo, burada ne varmış?
Yanlış suçlu dedi, öldüm. Bak, iki kişi öldürdüm ben.
Evet, evet, evet. Silah, silah, çabuk, silah.
Hedef Vortex.
Devante, yine Devante. Hep Devante'yi öldürüyoruz lan. 2, 1, başla. Çık lan. Oğlum herkes şey mi lan acaba? Aa,
Vortex'in hemen önümde. Öldürdüm.
herkesin şeyi farklı Faruk.
Oyun safı hedefim.
Aha, öldürdüler beni. Devante'yi öldürecektim. Devante'nin hedefinde de ben varmışım.
Aa. Hadi.
Herkesin farklı şeyleri var. O yüzden herkesten kaçacaksın.
Evet. Evet.
İlerlemek için de adamı öldüreceksin. O yüzden teke kalmaya çalışacaksın.
Aynen.
Ciddi anlamda zorluk var çünkü. Aha Faruk. Hedefimsin.
Ciddi misin?
Harbiden bak. Seni bulmaya çalışacağım şimdi. Aha. O neydi lan öyle? Arkadan çatır çatır sesler geliyor. Beni öldürmek isteyenin işi çok kolay olabiliyor işte. Vaa!
Bırak beni lütfen, bırak beni.
Vaa! Vaa!
Lütfen.
Vaa! Vaa! Gel buraya, kaçma.
Aa, Devante, Devante gel buraya Devante.
Ah!
Bıçaklandın mı?
Hayır. Öldün mü sen?
Ya yeter ha. Adam bıçak fırlatıyor.
Jack Onius. Onu öldüreceğim şimdi. Geber lan. Herkesi öldürüyorum anasını satayım. Wow!
Bana bıçak fırlatanlar gelsin, sana kötüler gelsin.
Kazandım. 88 param var Faruk.
Haksızlık.
Evet evet, çabuk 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 birisini bulayım, hemen gezeyim.
Bu tuştan çıktım ben.
Devante. Gues. Gues 9316 kimmiş ya?
Jack
Kim? Nereden bulacağım ben onu? Evet, aldık bıçağımızı.
Ben Jack nereden buldum?
Bıçağımızı aldık. Guest 9316.
En iyisi ben saklanayım buraya.
Gel, buldum seni.
Kimse bulamıyor.
Gel buraya Guest. Guest'i buldum Faruk. Şu an ona doğru gidiyorum.
Ya beni nasıl öldürüyor?
Faruk.
Biri bana bıçak tutuyor, biri bana bıçak fırlatıyor.
Hayır Faruk. Evet, ben bazen şöyle bir şey fark ediyorum. İsimleri galiba göremediğimizden dolayı hemen öldürebildiğimiz kişiler olabiliyor. Ya da hedeftekiler galiba.
Ya herkese bıçak tutacağım arkadaş.
Jaconius gel buraya. Arkacıyım oğlum ben. Öldün Jaconius. Herif öldürdü beni ya. Mez 2011. Evet, bu arada abone olmayan kişiler varsa arkadaşlar kanalıma bekliyorum.
Çok sinirliyim.
Gerçekten Roblox'ta çok güzel videolar çekeceğimizi düşünüyorum. Bizle birlikte olursanız sevinirim. Ve şu an Exotic Robots.
Jack oynuyoruz. Aa önümde. Gel lan buraya.
Bende de Exotic Robots var. Neredesin? Aha, buldum şerefsizi. Oh, what? What? What?
Öldürdüm.
What?
Kaç.
Level 4 olmuşum ben bu arada. Oo, sulu harita. Çabuk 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 Faruk.
Jack oynuyoruz yine.
Gel buraya Faruk, sensin benim.
Ya bırak beni, rahat bırak.
Faruk.
Bir benimkini öldüreyim bekle. Vallahi dur.
What?
Benimkini öldüreyim abi bekle. İnşallah ölürsün Ahmet.
Tamam, seninkini öldür. Kim, ben mi?
Rahat bırak beni.
Ha? Seni öldürmezsen beni öldürecekler. Geber oğlum, sokmaya çalışıyorum. Daha nereye kadar kaçacaksın?
Geber. <laughs> Geber.
<laughs>
<laughs> Kestirmeden gidiyor. Dur haritayı bilmiyorum bekle.
Geber. Oğlum kaç kere daha sokacağım? Fıçık fıçık sesler çıkıyor senden. Gel buraya bak. Hala oğlum bak bana şey atacaklar Faruk.
İnşallah ölürsün Ahmet.
Ağzına yüzüne. O seni öldürsün de gör. Ben şurada saklanayım. Sen kimsin? Hayalet doğdu gibi zannettim. Öldün mü? Git lan.
Bekle dur. Benim adamı öldürdüm.
Heh. Geber işte. Sana zaman tanımıştım. Ölme için sana zaman tanıdım. Sen hala bana şey yapıyorsun.
Beleşçi arkacı.
Oh, herif şey atıyor. Vaa! Çat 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 çat.
İnşallah ölürsün amin.
Abi adam fırlatıyor ya. Sokarım lan sana.
Ne oldu? Takım olacaktık işte takım.
Adam fırlatıyor. Evet, açıldı.
Kim bana hedef çıktı söyle hemen. Oyun sapı gel.
Bana Jack Onius çıktı.
Oyun sapı gel gel.
Jack Onius.
Aha. Aha. Yaktım çıranı.
Sıçarım lan. <laughs> Hepimizi mi aldın? Üçümüzü birden aldın.
Evet hepimiz öldü. Evet.
Faruk nerede olduğunu söyleyeyim mi?
Söyle.
Nereden bileyim oğlum? Şuraya bak, üçümüzün de cesedi orada duruyor.
1628.
Sesler geliyor zaten, duymuşsundur. Gir sağdan.
Bu ne ya?
What? Oh, okey, öldür onu. Senin hedefinde galiba.
Oh!
Görmedin mi?
Benim hedefimde olduğunu bilmiyorum ki. Hayır. Benimkisi 1628'di. Ben adamın hedefindeymişim.
O yüzden onu öldürebiliyorsun. Öyle bir alternatifin var, bilgin olsun.
Ha!
Tabii ki o yüzden gelene geçene bıçağı salla.
Anladım. Yeni anladım ben onu. Ben vuramıyorum sandım onlara.
Hedefinde olma olasılığını azaltmak için şu an burada herkese saldırmak zorundasınız.
Ay egzotik geldi bana.
Bana kim çıktığını söylemeyeceğim.
Ben. Değil mi?
Aha! Blue Raze öldürdü bile beni daha başlar başlamaz. Hedefimde kim var acaba? Jaconius. Neredesin lan?
1628, 1628.
Şerefsiz neredesin? Şerefsiz. Biliyordum zaten bana bıçak saplayacağını. Oo, burası bayağı bir kalabalık. Jaconius! Gel Jaconius! Aferin sana.
Yusuf hedefim. Yo!
Yeah! Bana söylememeliydin bunu Faruk. Kesin buradan gelecek.
Ya sen ne kadar beleşçi bir insansın ya.
Önüme geldin. Dedin ki oyun safı. Hedefim sensin dedin.
Hayır bir anda onu yani gördüm, sessiz söyledim. Hemen ne beleşçilik yapıyorsun? Amacımız sona kalmak değil mi?
Herif bıçak atıyor Faruk. Hayır. He, Kamil'i bekliyor. Gel atma bıçak gel. Fia, sıçayım.
Ben.
<laughs> Start. Woo!
Ya yürü git ya, yürü git ya, ben çıktım ya. Üf.
Woo, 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 woo. Wrong player. Sen yoksun hedefimde. Gel buraya.
Ben çıktım.
Bekle bekle. Sakin ol kurban. Sakin ol kurban. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Oha, attı şerefsiz. Pokemon. Allah Pokemon'u. Evet arkadaşlar, şimdi son elimizi atıyoruz. 200 altın olacağız.
Bu kim ya? Bu adam kim? Aa hemen.
Faruk. Gel parmakların ardında 1'e 1 atalım. Gel. Hedefimdesin.
Bir dakika dur.
Gel parmaklıkların olduğu yere gel. Kaç hemen kaç. Oğlum hedef herif orada.
Bu ne, bıçağım yok benim.
Bire bas, bire alta iniyor. Saklanıyorum şu an tek kalana kadar.
Öldürdüm.
Eyvah, 93 16'da galiba. Herifler burada kapışıyor.
Tamam, hedefinde yoksun sen. Çık şuradan. Çabuk çabuk çabuk. Heh. Faruk dur. <laughs> Şerefsiz. 1 ve 1 atalım dedi. Geldim işte. Seni bekledim oradan harbiden beri.
Ya adam öldürdü beni.
Adam öldürür seni işte. Bak buradasın. Olmamışım. Ha, 204 olduk. Evet arkadaşlar, şu an standart paketimizi açıyoruz. Bakalım ne çıktı. Uuu. Bir dünya silah var Faruk. Hangisini alsam? 80 hangisi duruyor acaba? Yeşil renk mi olsun? Yoksa şu mu olsun?
O kendi mi seçiyorsun?
Aldım. Aa yok, hayır seçmedim. Şu an paketler arasından en güzel çıkacak. Hadi güzel olsun. Wow.
Dur şu anda yeni maça girdik. Hadi bu da olsun.
Wow. Evet.
Hedefim. Senin hedefin kim?
Incredible Boss 09.
Benim Pokemon. En güçlüsü.
Bak oğlum. Oo. Baş şerefsiz soktu bana bıçağı. Evet, en azından gördüğünüz gibi silahımın özelliğine bak. Vay be, şekle bak Faruk, öldün mü?
Hayır.
Gel babana bak, gel. Gel.
Ay Pokemon hedefim çıktı. Of. Gel abi takım. Sonuçta son oyun.
Çabuk çabuk. Çabuk silah gel.
Gel abi takım takım gel. Oha skin'e bakayım.
Bak.
Haha! İkimiz de öldük. <laughs>
<laughs> En azından olsun. Alacağını aldım, bakalım ne olacak.
Ama çok güzeldi kılıcım. Bakayım yandan bakayım.
Bak yakınlaş, çok yakınlaş. Oo. Güzel değil mi?
Vay. Aynen. Bir dakika ben açacağım acaba ne çıkacak?
Hadi bakalım, hadi bakalım. Fare çıkacak, onu da görelim de ondan sonra oyunu bitireceğim arkadaşlar.
Şimdi altın vermezmiş berabere kaldık diye. <laughs> Berabere kaldık diye altın vermezmiş.
Ha? <laughs>
İki altın.
Verir verir. Verir. En az 8 veriyor zaten. Şöyle biraz gelsene merdivene. Aşağıdan bakayım şöyle. Heh, dur merdivende dur. Merdivende merdivende. Merdivene çık. Çık biraz. Dön bana doğru. Aha değişti. Oldu silah.
Aynen.
Bakayım lan, neredesin?
Leopar rengi leopar.
Ha, özelliği var mı acaba diyeceğim ama yoktur diye düşünüyorum.
Gel seni bulayım neredesin? Ben şu merdivenlerdeyim.
He. Ben de o merdivenlerdeyim.
Oha, ikinize birden soktum.
Abi. Ben hayır bizimkini öldürdüm.
Gel bakalım. Aha öldü. Kyle Stevens. Birileri bir şeyler atıyor ama. Buldum hedefimi. Karı. Karı gel buraya karı. Sakın bana bir şey yapma. Geberdi karı. Soydum lan onu. Aha. Arkadan çaktı Guest 1628. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir.
Hemen bak abi, hemen bak.
Beğendiyseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız.
Abi.
Efendim.
Bak hemen.
Bakıyorum dur. Gel. Gördüm. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.